Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir yemin videosu ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Yemin dizisi çekimleri devam etmektedir. 3. sezon çekimleri devam ediyor arkadaşlar. Birbirinden güzel bölümleriyle herkesi hayran bırakan Yemin dizisinden gelen muhteşem kamera arkası görüntülerle sizlerleyiz. Arkadaşlar, Yemin dizisinde yaşanacak olan yeni aşk herkesin merak konusu oldu. Ve Emir bebeğini sıkıca yakınlaşması, Emir bebeğini kabullenmesi herkesin merak konusu oldu. Duygulandırıcı bölümler herkesi kövreltti arkadaşlar. Ve Emir'in Reyhan'ı hatırlaması herkeste başka bir duygu yarattı. Yemin dizisini seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Yemin dizisindeki olaylar herkesi sevindirecek. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın.